Herkese merhabalar sevgili boğa burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi dört otuz Ekim haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum. Her birinize güzel bir hafta dilerim arkadaşlar. Bakalım güneş yükselen ay burcu boğa olan arkadaşlarımı neler bekliyor? Haftanın enerjileri. Bakalım bakalım nasıl? Şöyle bir hemen bir fincanınızı göstereyim. Bu kuş nasıl bir kuş ya? Şimdi bakalım oraya. Şimdi şöyle sırayla gidelim hadi bakalım. Arkadaşlar büyük bir volkan var. Bu volkan pat patlamış. Bakın görüyorsunuz. Daha doğrusu bir yanardağ var. Bakın yanardağı gördünüz. Hani böyle yanardağ patlayınca şöyle üstünde e, bomba atılmış gibi duman oluyor ya. Bakın. Ondan var. Ve çevresi hani şuraya göre biraz daha farklı bir tipi var. Şimdi arkadaşlar buradaki e, yanardağ bir sinir. Büyük bir sinir harbi e, geçirebilirsiniz. Bir şeylere çok çok sinirlenebilirsiniz. Çok öfkelenebilirsiniz. Bu bir. İkincisi, eğer ki bir iş, eğitim veya buna benzer bir özellikle beklediğiniz bir hayat, bir yaşam, bir fırsat varsa burada karşılaştığınız insanlar da çok çok sinirli ve öfkeli olabilirler. Yani burcunuz itibariyle sinirli değilsiniz. Ama iş nedeni çok yoğun olabilirsiniz bakın. Sizin stresiniz artı karşınıza gelen böyle doğuştan sinir olarak doğan bir insan gelir karşınıza. Karşılıklı olarak bir sinir harbi bakın yaşanabilir ama bunun yaşanmasının sebebi de bakın burada bir ne var? Burada bir göz var arkadaşlar. Yani bir kişinin kıskançlığı, şöyle ters bir bakışı kavgaya neden olabilir. Bakın biraz da hanenin dışında muhtemelen hani yaşadığınız çevrede e, bu kavga olabilir. Yani mahallenizde kavga olabilir, iş yerinde kavga olabilir. E, aman aman dikkat, e, bela varsa kaçın hemen oradan. Ama dediğim gibi ufak bir e, sinirlilik, insanlarda böyle bir gerginlik hissedebilirsiniz. Şöyle devam ediyorum. Arkadaşlar bakın bir destek alıyorsunuz. Bu destek sizin artık böyle bir doğuşunuzla alakalı. Kaç yaşında olursanız olun sizin iyiliğinizi isteyen, sizin kendinizde fark edemediğiniz bazı durumlar var. İşte telefonunuz artık yani çalışmayacak duruma gelmiştir. Siz olsun arıyor diyorsunuzdur ama aileniz olsun, çocuklarınız olsun bunu fark edebilir ve hani sen böyle böyle sıkıntı yaşıyorsun anacığım, babacığım, çocuğum, işte senin okulunla ilgili sorunların var, istiyorsun, farkındayım ve işte biz gittik sana bunu aldık. Sen e, yaşından ötürü ya da başka bir konudan ötürü sıkıntı yaşıyordun, e, biz bunu halletmek istiyoruz diyerek sizin önem vermediğiniz ama dışarıdan görünce aile fertlerinin, belki partnerinizin, hani siz rahatsız olmuyorsunuz ama Diğer insanlar sizi üzülüp sizin adınıza rahatsız olabilirler. Umarım ne demek istediğimi anlatabilmişimdir. Ve bu yüzden de size bazı konularda yardımcı olmaya çalışacaklar. Size bir şeyler bakın bu dönemde alabilirler. Sizin işlerinizi, gücünüzü kolay yapmanızı, sizin moral olarak daha iyi olmanız için size güzel fırsatlar sunabilirler. Ki bakın zaten kat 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 çıktıkça hani yükselecek ve devamlılığı da gayet güzel oran olan bir durum görünüyor. Vallahi arkadaşlar şuraya biraz takıldım. Hem bir göz var hem de bakın ucundan bir yılan çıkıyor. Birileri sizi böyle bir kışkırtmaya çalışabilir. Bakın burada da bir bomba düşüyor ya. Ki bu bomba çok güzel. Şimdi aa hanede bombam patlıyor. İşte burada yanardağ, burada bomba. Şimdi buradaki bombanın güzelliği de şu. Bakın burada sizin kafanız karışmış olabilir. Yani hayatınızla alakalı ama burası, bu el bombası özellikle kesin sonuç almaktır. İşte burada kavga ettik, ayrılacak mıyım, barışacak mıyım? Kesin karar verdim. İşte burada da asıl karar verdiğiniz yer bu. Ve çok temiz görünüyor. İster evden çıkmayı düşün, ister ev değiştirmeyi düşün. Bakın ev sahibinizle kavga edebilirsiniz, olabilir. Kavga ettiğiniz kişi ya da bu kavgayla ilgili bir ortamdaysanız, ey habire kavga oluyor, habire işte bu kişi çok stresli, e, gene sevmediğim o insan geldi, ben uğraşamam deyip kesin kararla o iş yerinden gidebilirsiniz. O muhitten gitme planları yapabilirsiniz. Ya da o kişiyi gönderme adına kesin kararlar verebilirsiniz. Yani bu e, yanardağ çok büyük bir yanardağ değil. Bazen bütün fincanı kaplayacak kadar büyük oluyor. Yani bu biraz daha laf söz dinleyip dinlememeyle alakalı bir durum. Yani öyle çok uzun sürecek bir şey değil. beş on dakikalık bir olaydır muhtemel kuvvetle diyorum. Dediğim gibi bakın buradaki el bombası bir şeylerin artık kesin olması, kafanızı kurcalayan bir şeyler varsa kararsızlıklar artık gidiyor inşallah. Bir şeyler netlik kazanıyor. Önemli kararlar bu dönemde e, alabilirsiniz. İlişkileriniz daha kontrollü e, ilerleyebilir. Karşınızdaki insan kıskançlığın dozunu kaçırıyorsa, aşkın, bir şeylerin mesela dozunu çok kaçırıyorsa, ona sunduğunuz maddi ya da manevi bir kredi var ve bunu sonuna kadar kullanıp sizi zor duruma sokuyorsa, bakın bu konularda da artık bir şeyleri sınır koyma yetkisi sizde diyebilirim. Şimdi şöyle bir bakalım. Birisi var, habire emir veriyor arkadaşlar. Yani sanki siz onu sırtınızda taşımak zorundaymışsınız gibi bir olay var. Bu birisinin üzerinize kurduğu iktidara artık hayır diyebilirsiniz. Bakın o burada yani padişah gibi oturuyor. Siz de burada onu böyle çekmekle mükellefmişsiniz gibi bir görüntü var bakın. Buna bir son veriyorsunuz çünkü yavaş yavaş bakın onun himayesi altından e, çıkıyorsunuz. Onun da arkası artık boşa denk gelmiş. Burada güzel bir kuş var. Yalnız bu kuş pipoya benziyor.
Pipoyu size nasıl söyleyeyim? Ya böyle bir yetenektir yani. O kıvrım kısımları. Bir şeylere yeteneğiniz olması, çizim olabilir, müzik olabilir.
El yeteneğiniz çok iyidir. Bir alanda çok iyisinizdir. Dil yeteneğiniz çok çok kuvvetlidir. Bakın bu yeteneklerinizle ilgili birilerinin sizi keşfetmesi. Bakın çocuklarınız varsa bu okul, iş hayatlarında keşfedilmeleri, aşk konusunda aynı şekilde yeteneklerinizi görüp size hayran kalabilir ve hani böyle bir aşk doğabilir. Size tekrardan bağlanır, ne kadar yeteneklisin, yetenekli olmanız, becerikli olmanız çok hoşuna gidebilir. Hünerlerinizi belki sergileyeceğiniz bir dönem ve buradaki kuşun varlığı da dediğim gibi bir kişilerin hani bazı insanlar size yeteneklerinizle alakalı ulaşmaya çalışabilirler. Ha bakın burada kavga edersiniz, işten ayrılırsınız. Burada oh şükürler olsun onun boyunduruğu altından kurtuldum. Kesin zaten bununla ilgili karar vermiştim. Burada da başkası benim yeteneklerimi fark etti ve aynı hafta içerisinde ya da bir iki hafta içerisinde ben başka kişinin yanına geçtim çalışmaya. Bakın kendinize göre alın. Aşk, iş, ne istiyorsanız alın kendinize buradan. Eğer olaylar arasında kendi hayatınızla ilgili bağlantı kuramıyorsanız diye ben size söyledim. Alın buradan kendinize. Bir yay burcu var ki arkadaşlar, yani illallah. Neden illallah diyeceksiniz. Şimdi güneş yükselen ay burcu yay olan bir kişi. Yani varlığı bile arkadaşlar sizi, sizi sinir edebilir. Yay burcuyla alakalı birazcık sıkıntı görünüyor. Daha doğrusu önceden yaşadığınız sıkıntılar görünüyor ve bu kişiye karşı siz güç kazanmaya başlıyorsunuz. Ama güç kazanmaya başladığınız bu dönemde de bakın kendinizi çok çok hırpalayabilirsiniz. Muhtemel kuvvetle kendinizi bir rakip olarak belirliyorsunuz. Güneş yükselen ay burcu terazi olanlarla ya da adında soyadında A harfi, A T harfi olan A T Y, çok özür diliyorum. Bu harflerden iki tanesini barındıran bir kişiyle de ya da terazi burcu olabilir. Hatta hem terazi olup hem bu harfleri adında soyadında taşıyabilir. Bakın bu kişiyle de farklı kararlardayken bakın bir anda birleşip ortak bir karara varabilirsiniz. Bu ortak kararda size bir anahtar getiriyor. Yani bir güzel kapının e, anahtarını ki evin, arabanın veya buna benzer bir e, şeyi de getirebilir. Büyük bir kalabalık var arkadaşlar. Pek fazla hani kalabalık sevmezsiniz ama benim burada gördüğüm kalabalık, yani düğün kalabalığından öte ya da ortam kalabalığından öte herkes düz duruyor. Düğün kalabalıklarında herkes çok fazla düz durmaz. Sadece şurada ufak tatlı bir dans var, bir ufak sarışma var. Buna bakarak bir organizasyon, bir düğün diyebilirim. Ama şuraya bakarak diyemem. Bakın burada bir yönetici var. Demek ki burada e, bir sonuç açıklanabilir. Sizin gibi herkes o sonucu bekliyordur. Böyle bir konunuz olabilir. Sevinçli. Bu bir. İkincisi arkadaşlar, müşterileriniz vardır. Şimdi müşterilerinize sarılma görünmez kahvede. Normalde ne yapıyorsunuz? Bir şey diyemem. Ama fin, yani tabakta görünmez, fincanda görünmez bu şekilde. E, müşterileriniz çok fazla olabilir. Tanıştığınız insanların sayısı çoğalabilir. Girdiğiniz ortam sayısı çoğalabilir ve güzel de bir kuşunuz var. Hadi bakalım.
Şimdi şöyle bir bakalım. Oo, ne kadar kalın bakar mısınız? Aslında ne kadar kalından ne kadar yoğun bir görüntü var. Şimdi bu kadar yoğun olmasına rağmen arkadaşlar çok çok emin, çok çok güzel bir şekilde akış gösteriyor. Muhtemel kuvvetli zaten buraya da varır bu. Ama dediğim gibi bakın baştan çok hızlı başladı, sona doğru birazcık yavaşladı. Ee, muhtemelen hani dediğim gibi bakın biraz yoğun, o ondan kaynaklı. Ee, niyetiniz çok güzel, çok böyle dolu dolu gelecek bir durum. İnşallah hadi bakalım niyetiniz hayırlısıyla olsun, gerçekleşsin. Şurada da bir fok balığı var. Fok balığı direkt olarak evlilik arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani evlilik planınız varsa hani gerçekleştirdiniz, gerçekleştiremediniz fark etmez. Karşınıza evleneceğiniz bir insan çıkabilir. Evliyseniz de ilişkinizde bir yükselme durumu e, olabilir. Ha bakın gene şuraya bağlayacağım. Buradaki olaydan sonra karşınızdaki insan sizi kaybetme korkusunu yaşayabilir ve bu yüzden size de daha dönebilir. Benim söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı, niyetinizi aşağıya yazıp üfürlemeyi unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.